Eşini seven bir erkek neler yapmalı? Eve gelince selam verir. Eşini öper, sarılır, tebessüm eder. Ona gününün nasıl geçtiğini sorar. Yorgun olsa da onu dinler. Onunla birlikte eğleneceği, onu mutlu edecek planlar yapar. Güzel bir yemek, hafta sonu bir yere gitmek gibi. Eşinin görünüşüne, giyimine, saçlarına, cildine iltifat eder. Gün içinde kendi yaşadıkları ile ilgili kısa da olsa bilgiler verir. Gün içinde onu arar veyahut bir mesaj çeker. Özledim, sesini duymak istedim der. Birlikte gezerlerken gerekmedikçe gözlerini etrafa dolaştırmaz. Sadece onunla ilgilenir. Beraber zaman geçirmek için fırsat kollar. Ailesinin, arkadaşlarının, çocuklarının yanında ona çok değerli olduğunu söyler. Eşinin desteğe ve yardıma ihtiyacı olduğunda yanında olur, ona yardım eder. Anne babası ya da çevresi tarafından eleştirildiğinde ona sahip çıkar, onu savunur ve ezdirmez. Eşine bol bol sarılır, dokunur ve el ele tutuşur. Aldığı hediyelerle onu sevdiğini ve önemsediğini gösterir.